Hava.
Eliz nereye gidiyorsun? Ay kaçıyor bu kız benden. Eliz markete mi gidiyorsun? Ay Eliz markete gidiyor ama bizi bekle Eliz. Kaybolursun sonra. Kardeşin düşüyordu Caner, dikkat et. Ay bunlar markete gidiyorlar ama önüne bak Eliz, düşeceksin. Evet markete geldik. Hadi bakalım girelim şimdi markete. Oyuncak mı alacaksınız?
Evet. Ben oradan istiyorum.
Bu neymiş?
Bu benim.
Anneciğim bu puzzle'ı sen yapamazsın ama bu sana olmaz. Sana lol bebek alalım mı böyle lol sürpriz kutu alalım mı, ister misin?
Ne var?
Bu çadır mı anneciğim? Değil, bu da puzzle. Tamam lol kutu aldık o zaman, tamam mı? Başka? Buradaki zaten bunlar hep evde olanlar. Hadi gidiyoruz bakalım, çıkalım. Hadi. Nerede bizim arabamız? Yavaş. Çocuklar kavga yapmayın hadi ya, sıra sıra kullanın arabayı. Sen de geç hadi. Sıra sıra şimdi Eliz, sen de mi araba kullanma sırası? Hadi bakalım, dolaplara çarpma ama. Kasaya gidelim. Hadi bakalım. Eliz bağırma ama. Tamam sen kullanıyorsun anneciğim arabayı, bağırma. Bunu da koyalım. Eliz ne alacaksın? Bırak annem, onlar sana göre değil. Onlar çorap. Onlar büyük abla çorapları. Gel bakalım. Hadi geçelim. Arabayı burada bıraktılar gittiler. Hadi bakalım. Gidiyoruz.